Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Sizlerle birlikte Granny Chapter iki oynayacağız. Evet, Granny Chapter iki oynayacağız. Oyuna girelim. Ee, pratikte kim oynamış? Yine normalde oynayacağız. İki kişi başlat. Başlattık. beş güne kadar zamanımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Ve bol bol like atmayı da unutmuyoruz. Evet, hadi girelim oyunumuza. Evet, birinci gün. Evet, girdik. Evet. Girdik. Kalk. Yürü yürü yürü. Orada seni şöyle alacağım da. Neyse. İkisi de burada yoktur çünkü. Aha, dede orada. Dede yok orada. Dede yok orada değil. Dede Granny yok orada. Granny burada. Evet. Granny gözükmeden kaçıyoruz. Kaçıyorum. Güzel. Güzel de alalım. Yani bir şey çıkmadı. Açmayacağım. Yani inşallah gitmiştir. Sen buraya gel. Evet. Granny'yi çağırdık. Granny burada. Dede, dede sıkıntı ya. Dede nasıl gelecek? Dede ses duymuyor. Hadi git sen Granny. Granny gitti. Bir geliyor. Çıkamıyorum. Korkuyor. Allah. Granny. Granny geliyor. Kaç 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 kaç. Şöyle dedeye yakalanmak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. İn. Buradayız. Korkuyorum. Çok korkuyorum. İnşallah gitmiştir. Ben biliyorsunuz beni, ben sabredemiyorum.
Git. Hadi git, hadi git, hadi git. Git, git, git. Allah. Ya ne ara görüyorum bilmiyorum ki. Git ya. Şöyle geçecek. Lan şu attı oraya ya. Gidip ben hemen almam lazım. Orada bomba var. Bombayla bunları patlatabilirim. Ama bomba konusunda hızlı olmam lazım. Gitti. Evet. Git, git, git. Kapan koydu. Utanmaz. Ben yine kaçarım. Ben yine kaçarım. Tek sıkıntı dedeye yakalanmam. At piyano çalıyor. Orada Slendrina'daki müziği çalıyor. Bu arada Slendrina videosu da gelecek. Çıkacağım. Granny öldü. Kapıyor tek. Buradan silah bulmam lazım. Silah. Silah şeyde olabilir. Radyonun orada olabilir. Şimdi oraya gideceğim. İnşallah gitti. Gitmiş. Dede. Gel lan fake atacağım. Yallah fake yemez. Bazen fake yiyor. Granny çağır. Gitmedi. Git. Abi kaybettik ya. Ama orada. Ama orada olacak. Tek çare hiçbir yerde. Ama bir yer var, şimdi oraya gideceğim. İnşallah orada weapon key çıkar. İnşallah çıkar. Hadi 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 hadi. Git. Yok.
Biri bile yok. Kör. Kör. Kör beni görme. Neyse. Lan nerede gördün ya? Üf. Görmedi. Ya ne, nasıl görüyorsun? Ama görmedin. Ama görmedi ya. Haksızlık. Yok. Haksızlık. Ne oldu? Ya reklam. Durun. Evet, reklam gitti. Başladım. Reklamla uğraştım iki saat ya. Tek bir parça buldum. İki parçanın nerede olduğunu benim şimdi dedeyi bayıltmak için silaha ihtiyacım var. Dedeyle Granny'yi bayıltmak için. İkisini şimdi buraya çağıracağım. Gelin ikiniz de buraya. Gelin ikiniz de. Hadi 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 hadi. Ama orada da hani bir haksızlık yaptılar be. Dede gitti. Hadi Granny, hadi Granny. Granny de gidiyor. Goodbye. Ben yukarı. Gülüyor. Tövbe. O güldü, gülerken biz de hemen hemen arayalım. Evet. Kapan koydu bir de ya. Yes. Yes. Yes, buldum. Yes. Hmm, aç. Git, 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 git. Yes. Goodbye Granny. Gel dedeciğim. Şu an güzel ilerliyorum. Dedeyi. Dede. Dede. Dede yok ya.
Dede yok. Efendim. İşim vardı, hemen ona gittim. Ben dedeyi bulmam lazım. Special key. Geç şuraya. Saf key. Saf key buldum. Kaç kaç koş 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 koş. Kapı handı. Silahı dolduralım, yukarı çıkacağım. Burada ne var? Neyse. Açtım. Gidiyoruz. Yukarı çıkayım. Bir dakika.